Okullar tatil olunca yazlığa hep beraber gidelim mi babaanne?
Gidelim kuzucuğum.
Zaten yazdan başka bir zamanda gidilmez ki. Çok soğuk oluyor.
Üşüdünüz mü yoksa?
Önce çok soğuktu ama sonra gidip elektrikli soba aldım.
Ah Buket ah. Ay kızım neler yaptın sen böyle.
Ama nihayetinde gidip soba almayı akıl etmiş Nadide Hanım. Pazarlık yaptın mı bakayım?
Yok yapmadım. Böyle küçük bir soba vardı. Satıcı adam bir şeyli dedi ama.
Enfrarujlu mu?
Ha evet ondan. 150 liraya.
150 mi? Çok demiş be.
Karşısında küçük çocuğu görünce tabii. Katlamıştır fiyatı tabii.
Ya.
Şerefsizler.
Burhan Bey aa.
Yalan mı ama? Yaptıkları şerefsizlik değil mi? Sen hiç canını sıkma kızım. Yaza gittiğimizde o adamdan fazla parayı alır, harçlık diye senin cebine koyarım. Ahu gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Kendi bilir. Bizim keyfimiz böyle de iyi.
Arka bahçede bir limon ağacı vardı. O ne durumda?
Bahçeye falan çıkmadım ki babaanne. Umut'u yalnız bırakmak istemedim.
Ay kuzucuğum benim. Canım.
Ay elim ayağım titriyor sabahtan beri. Dövmekten beter ettiler.
Sen hiç sıkma canını anne. Ben bunun hesabını soracağım onlara.
Aman kızım, aman ahu. Didişme sakın. Bunların sağları solları belli olmuyor.
Yemeğe oturdular, gelip bir çağıran yok ama. Ali Kemal'in bile umrunda değilim. İyice cehennem oldu burası.
Aklını kullan ahu. Öyle surat asmakla eline hiçbir şey geçmez. İn aşağı, bir şey olmamış gibi davran.
Ya iyi de...
Anne sözü dinle. Yapacağın belli senin. Bir an önce çocuğu vereceksin kocanın kucağına. Eski karısına bak, nasıl hala yere göğe koyamıyorlar. Biraz cilveli ol. Ali Kemal'in ağzından gir, burnundan çık.
<laughs> Demek bu şam fıstıkları açılmıyor diye geri gönder.
Sadi amca hakikaten kapıyı yemiş Nadide teyze ya. <laughs>
Ay, ay.
İlahi Gani. Amma güldürdün akşam akşam. Cimridir cimriliğine ama bu kadar da pes yahu. <laughs>
Afiyet olsun babacığım.
Ah.
Uyuyakalmışım da biraz geciktim sofraya, kusura bakmayın.
Nimetçim, bana da çorba getirsene.
Bizim de tatlıları getir Nimet.
Hemen Nadide Hanım.
Ay. Ay.
Neredesin Burak ya? Ne haltlar karıştırıyorsun yine?